Anda e, pazar yerinin hemen karşısında e, bir yerdeyim. Burada mahalle sakinlerinin bir ciddi, bence çok ciddi bir sorunu var. E, doğalgaz hattının bağlandığı kutunun, apartmana giden kutunun e, yolda olduğu burada bir görüntüde de şu anda görüyorsunuz. Defalarca e, araçlar bunu zarar vermişler. E, apartman sakinleri burada korkuyorlar. E, herhangi bir kaza olmasına rağmen dilekçe de vermişler. Bakalım kendileri ne diyorlar. Evet, merhaba.
Merhaba.
Efendim, nedir bize anlatır mısınız sorununuz?
Bu Ahmercan koydu buraya. Bunu e, sonra ben gittim dilekçe verdim. Dilekçede dediler ki bana şey dediler. Sorumlusu biziz dediler. Ben öldükten sonra sorumlusu siz nasıl oluyorsunuz dedim. Onun için hiç geldiler gittiler geldiler gittiler.
Ama hiçbir şey yok yani.
Yapmadılar. He, yapmadılar.
Ortada sorun hala duruyor yani.
Duruyor.
Ne zamandır böyle?
Kurul, kurul, ilk kurulduğu günden beri araba çarpıyor zaten buraya.
Hı hı.
Evet. Kurulduğundan beri böyle değil mi?
Evet.
Evet.
Peki e, kaç kez bunlar onarıldı, böyle araçlar geliyor çarpıyor?
dört beş sefer onarıldı.
Yapıldı.
Yapıldı yani.
on beş gün oldu burayı beton attırdım benim adama. Hani korunsun diye. Yine de on beş gün sürmedi ya. Vurdular kırdılar.
Tabii bunun derhal size yapılmasını istiyorsunuz.
İstiyoruz tabii.
Tabii çözüm, çözüm bulunmasını istiyoruz.
Biz korkuyoruz ya, korkuyoruz ya.
Tam olarak ne yapılmasını istiyorsunuz? Bunun buradan alınıp
Bunun içeri alınması.
Aha şuraya, şuraya.
şöyle içeri alınmasını istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, evet. Tabii ciddi bir sorun bu.
Bu oyna pazar yeri geçiş, geçiş var burada ya. Pazar yeri burada. Tabii. Hep gülüyle ya, bu ne değil, niye yapmıyor değil.
Evet.
Ama yine ilgilenen, çözüm arayan kimse yok.
Evet.
Bakmıyorlar.
Şimdi kentin e, belirli bir bölümlerine baktığınız zaman her yere e, şu şekilde şu şekilde kaldırımda olduğunu görüyorsunuz doğalgaz e, gaz vericilerinin apartmana. Burada ama yolun burada karşısına geçtiğiniz zaman e, araçların çarpma ihtimali çok yüksek olan bir yerde duruyor, görüyorsunuz. Gözle de görülüyor burada. Bakın vatandaş burada bunların e, kenara alınmasını istiyor. Bu konuda da defalarca dilekçe vermişler ama bir çözüm bulamamışlar. Buradan da e, yetkililere seslenmiş olalım. Derhal bunun gereği yapılsın. Doğalgaz bu şakaya gelmez. E, ne gerekiyorsa yapılsın. Aşağı alınacaksa, içeri alınacaksa alınsın.
Şurada bahçeyi almışlar mesela.
E, şurada bakın, evet, devam edelim. Bakın burada da yine buradan e, burası pazar yerine çıkan bir e, sokak. Burada çok ciddi bir trafik her zaman var.
Şuradakiler mesela bahçeyi alınmış.
Evet, bakın gördüğünüz gibi böyle devam edelim. Bu şekilde bakın.
Ya şey aşağıya ya Yaşar abi. Yoldaki şey var ya.
Bu şekilde bakın burada aşağı alınmış, e, çok güzel betonun e, hemen arkasına alınmış, şurada görüyorsunuz. Bu şekilde e, evet bakın burada da var. Bakın burada da var.
Araba çarpıyor sürekli ya.
Evet, dolayısıyla mahalle sakinleri E, bu iki doğalgaz e, hattının da betonun arka tarafına, yani duvarın arka tarafına alınmasını istiyor. Bunu da buradan yetkililere defaatle de söylemiş olalım. Çok acil bir durum. Olumsuz bir şey yaşamamak adına derhal gereği yapılmalı.
Zaten yeni çarptı şeyler şeyler falan hep üstünde işte abi.
Baksın ya, baksın ya, bak hep bak, aha bak düşüyor, hep düştük, bunu attılar yine geldi buraya.
Kenarda duruyor.
Bu.
Yani şunlar korkulukları dahi bak hep şey yaptı gitti.
Şuraya baksana.